Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bre.
<laughs> Bre. Bugün sizlerle birlikte
Merhaba arkadaşlar, ben de varım.
Merhaba arkadaşlar, ben de varım.
Yürü git lan sen.
<laughs> arkadaşlar bunlar olunca birazcık boş bir video oluyor.
Bu ne kadar küçük bir şey lan böyle. <laughs>
<laughs>
Kırılmadı abi.
Gel lan oradan lan.
Arkadaşlar şu an zombie uprising oynayacağız. Roblox'ta zombie uprising oynayacağız. Bu da benim yeni serili arkadaş Ahmet Taha. Bu aptal bizim eve geldi. Çık lan şuna. Hoppa. Hemen. Orada mıydı la? Çünkü adamı nişan almadan sıkamıyor. En çok kili ben almazsam hepinizi öldürürüm. En çok kili bana alsın. Oğlum böyle biraz hayvan gibi saldırsalar alırız da adamları. Oğlum şuna iki tane sıktık mı ölüyorlar zaten. O yüzden ben zombileri biriktireceğim. Zombileri biriktirip öldüreceğim ki daha eğlenceli olur abi. Lan! Bak adam geldi. Bak bak adam geliyor şerefsiz. İş yapıp. Manyak ya. Manyak adam. Manyak. Nerede lan adam nerede? Harita değiştiriliyor. Bize ne? Aferin ya. Haritayı değiştir. Haritayı değiştirmezsen seni var. Burada oynarız. Arkadaşlar bunlar içeride Ömer'le Ahmet Taha birbirini yiyor. Dan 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 dan.
Merhaba arkadaşlar, burada ben de varım.
Dan dan.
Sen yapmayı biliyor musun?
Ya oğlum onu Ömer
Kaç abonem var? Arkadaşlar bu videoya ben ben varım diye bir yüz like gelsin lütfen.
gösteririz şeref. Lan bir yürü git adamlar.
Valla gelmezse döverim hepinizi.
Oğlum en fazla on tane geliyor he. Like.
Nasıl lan? yüz like gelmezse döverim sizi arkadaşlar.
En fazla on tane geliyor.
iki bin tane gelmezse sizi ben de varım asıl.
En fazla on tane geliyor oğlum. He.
Arkadaşlarımla Hem de mini, minnacık arkadaşımla.
Çok az bu arada.
Ali Tıka, Ömer Kerem.
Oğlum yirmi bir tane abonem var, ne diyorsun sen?
yirmi bir mi?
He.
Benim arkadaşımın sitesinden yirmi bir.
Kendinin yok ama.
Bak benim arkadaşımın e, bak yüz dört, yüz dört videosu var, dört abonesi var.
Siperden sıkacağız.
Ay yedi abonesi var.
Vay anasını. Çok fazla abonesi varmış.
Ya arkadaş
Diyoruz hala adamlara ya. Oğlum adamlara bir sıkıyor. Bunlar bu arkadan da geliyorlar. Bunlar hayvan gibi geliyorlar abi. Ben savaşta siperden siperden saldıranlara sıkmayı daha çok seviyorum. Böyle. Devam siperimize de. Oy, baby baby, şuraya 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 şuraya. Komboyla çok. Sen nereye geldin oğlum? Oğlum adamda kalkan var, oraya girmemeleri lazım bunların. Oğlum aşağı niye atladın lan, hepsi sana geliyor. Çıkarım he. Oğlum zombi kimse beni burada öldürürler ha. Bö. Bö. Oha lan, kocaman zombi geliyor. Ultra zombiler geliyor. Oğlum kanatlı zombi geldi.
Ben bunlara dürbünle sıkacağım ya. Oğlum adamlara dürbünle sıkmak çok güzel bir şey. De. Anne azıcık kısabilir misin sesini? Sıkın adamları. Bunları geberteceğiz. Ben en çok silahlı oyunları seviyorum ya. Poppy Playtime. Playtime. Oğlum dibime bir sürü adam gelmiş. Ben hala bekliyoruz ya. Hala böyle bekliyorum. Yani bu manyaklar geçmedi. Bak biz burada sıkmıyoruz adamlara. Bunlar geçer bu arada. Diğerleri onlarla uğraşsa biz de bunlara sıkarız aslında. Bir şuradakilerle uğraşıyoruz. Bir arkadakilerle uğraşıyoruz. Bu ne ya? Bak geliyor bunlar ha bu arada. Poppy Playtime. Neyse. Şunları sıkalım bence daha iyi olur bu arada. Cephanem bitmiş benim. Ya. Oğlum ben bunları nasıl vuracağım? M dokuz mu alayım lan? Buna mı sen sıkacağım ben? Milletin cephanesi bitmiş. Hala bir sıkacağız artık. Adamlar roket atıyorum. Adamın dibinden adama roket atıyorum ben ya.
Ama bu roketle vurmak adamlara daha iyi bence. Aşağıdaki zombilere daha iyi vurur ama şu merminin takılması biraz uzun sürüyor. Şu arkalara doğru atacağım. Arkalara doğru atmam lazım. Kazandık galiba. Emoji. Amaris baby. Adamlar yok. Cephane bitti. Neyle sıkalım? M dokuzla sıkalım bence. Daha iyi güzel olur bence. M dokuzumuzla sıkacağız. Girdi adam. Aa, hepsi menzilden mi gitti? Yoksa sıkacağımız yer var. Varmış. M dokuz benim canım sıkıldı ya. Oğlum buradan adamları aşağıya doğru sıkıyorsun. Brr. Sıkalım buna. Buna girelim ya. Burada savaşalım. Daha güzel olur bence burada savaş. Bir dakika.
Yes, I do, Because Nick is my best friend.
Ben şunları bir çağırayım. Geliyorum mu?
What best friends do? They tell the truth to each other. Okay? When we were in college, and this is uh, way before you guys ever met, there was a night at the meeting. It was me and this night. It was a booze night. It was a big, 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 big bar night. But what happened to get to the point. The point is, is that way before you guys ever met, before you ever even knew each other, I kind of slept with Jenny.
Birincisi plastik şişeyi çöpe attım.
This is what friends do. They tell the truth. I'm telling the truth.
Diğer gün öldü bekledim plastik şişeyi. İkincisi beş bin yıl önce plastik şişe mi vardı lan?
Evet.
De plastik şişeler beş bin yılda yıkılıyor.
Brr. <laughs> Brr. Cephanem bitti. <laughs>
Şarjım bitti.
Tabii efendim. Bu ne la? Brr.
Brrr, gelmek istemiyorum. Çaktı doksana.
Evet arkadaşlar, bunlar yüzünden biz video çekemedik. Neyse, ben sonra zaten tabletin şarjı yok.
Hadi bizim tabletten ne oynuyor?
Görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.
Roblox değil mi?
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Helal.
Abone olmayı unutmayın, yoksa benim babam mafya, sizi keserim. Tabii efendim.
Aynen.
<laughs> Tabii efendim.
<laughs>
Şaka şaka arkadaşlar, şaka.
Aynen aynen.
Ama siz yine de abone olun. Hadi bay bay.
Ünlü olmak istiyoruz lan.
Ne? <laughs> Tabii efendim.